Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skywars'ın çakmasını oynayacağız.
Daha
Hem de Roblox'ta şunu alalım.
ama daha iyisi arkadaşlar.
Bence de. Her şeyiniz var.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ben kulübe katıldım.
Size bir şey söyleyeceğim. Ee, eğer eğer
Join group. Bir dakika. Bak ben bir şey söyleyeceğim. Join group oldum arkadaşlar. Buraya girebiliyorum kolayca. sekiz kazan...
ben
Bir dakika. sekiz kazanma var. on iki kazanmada üst alıyorum.
tabii ben fakirim. Rıdvan bana hiç yardım etmiyor. Rıdvan'ın bana Rıdvan'ın bana wins vermesini istiyorsanız yorumlara iki yazın.
Aynen aynen. Wins vermiyor ki.
Yani Rıdvan'ın Rıdvan benim benim de on iki bin olana kadar e, e, almamasını istemiyor istiyorsanız yorumlara iki yazın.
Ne dedin?
Yani ben on iki bin sonuna kadar Rıdvan'ın o kıyafeti giymemesini istiyorsanız yorumlara bir yazın.
Yazmayın arkadaşlar.
Ne olur arkadaşlar.
Eğer ki arkadaşlar benim direkt giymemi istiyorsanız iki yazın arkadaşlar. iki yazın. Ben size o şeyi göstereyim.
Neyi?
Çok hızlı oynamaya başladım bu arada ben. Çok hızlı oynadım.
Yalnız bu kızın zırhı var. Aynen lan, zırhı da az.
Arkadaşlar ben çok hızlı oynamaya başladım.
Arkadaşlar yok, ne olur yorumlara bir yazın arkadaşlar. Ne olur.
Arkadaşlar bakın size tanıtayım. İki yazın tanıtayım. Bence güzel bir şey.
Arkadaşlar. Valla tamam, Rıdvan dinleyin.
Arkadaşlar
Sorun yok.
yok oğlum. İsterlerse onlara bağlı şu an.
Arkadaşlar bu videoyu paylaşacağım bu arada.
Ben şu sword.
Keşke keşke canlı keşke canlı yayın yapsaydık, daha iyi olurdu.
Tabi oğlum, neden paylaşayım? Oğlum canlı yayın olmaz.
Neden?
Kızarlar.
Neden kızacaklar aga?
Hop. Gel.
Zırhın?
Hile?
Hayır aga, hile değil.
Aga tek attı, tek tek.
Canım azdı çünkü.
Canım fulldü, full full. Hile.
Ben hemen reportlayayım kanka.
Rapor rapor rapor. Neydi onun ismi? Bir dakika. Bu. Report. Bak bu. Block. Report. Ne diyelim?
Ee, ne yaz biliyor musun? Speed açker. Hızlı öldürme yani.
Speed.
Hayır speed.
Yok.
Bekle bekle. Speed.
Um speed.
Tamam. Sonra boşluk.
H.
Ee, sword, sword, sword.
S. War. İngilizcem yok arkadaşlar.
Sword hacker.
H. Saat mi?
Sword.
Sword. Ya. S. O.
Dur.
Haçker.
Haçker. Squid.
Hızlı kılıç kullanma hilesi.
Yok oğlum öyle bir şey değil. Direkt tek attı. Bir kere vurdu an tek.
İşte aga be. İşte aga belki o aga ama belki V I P almış olabilir.
Kanka.
Ama kanka
Nasıl lan? Nasıl giremiyorum ben buraya? Ha tamam.
oyun seni grup.
Ha tamam girdim girdim.
Ha shift lock'la giremiyor musun?
Aha.
Dedim ananı oyun seni gruptan attı.
Bir dakika.
Oha. Oyun gerçekten seni gruptan attı şu anda.
Aga. Yok yok. Ben giremedim. Ama şöyle yapma ya, heyecanlanıyorum. Arkadaşlar yirmi wins. Bu ne? seksen wins.
Aga arkadaşlar arkadaşlar işte işte orada on iki mis olduğu için ucuz.
yüz yirmi wins. iki yüz wins. Ucuz para.
Arkadaşlar bu arada size işe yaramayan bir tane bug göstereceğiz. Lütfen tekrar grup yerine git. Tabii bununla arkadaşlarınızı fena trolleyebilirsiniz.
Neden?
Dersiniz ki bak böyle oyuna geri dönebiliyorsun dersiniz. Şunu kapat. Giremiyorum. Aa. Arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan geri oyuna girebilirsiniz dersiniz. Mesela arkadaşınızı atlatırsanız mesela. Ama arkadaşlar mesela biri girerken de böyle kapıyı açarsanız o da girebiliyor.
Evet. Arkadaşlar mesela Rıdvan atla bak nasıl trolleyeceğim.
Bir dakika ben neden? Arkadaşlar atlanmıyor.
İşte bakın. Arkada tabii böyle bir şey olsa çok güzel olur.
Evet ben, ben bulmuştum bu bug'ı ama yok olmuyormuş.
Rıdvan denemediğim bug'ı bana denetti Rıdvan Kalafat.
Ben de geldim oğlum.
Denemediği bug'ı bana denetti.
Arkadaşlar baconları seviyor musunuz?
Arkadaşlar ben karakterimi değiştirmeye karar verdim. Karakterim Bacon'dı.
Ben bacon yapacağım geri. Öbür videoda bacon olarak karşınıza çıkacağım.
Arkadaşlar ben Rıdvan'ın karakterini yapmak istiyorum. Hem de çok fazla.
Hayır, benim karakterimi yaparsan.
Hatta arkadaşlar belki hesap, belki bir gün hesaplarımızı değiştirebiliriz. Ben Rıdvan'ın...
Hayır, ben değiştirmem.
Hayır öyle değil yani. Ben senin kıyafetini giyerim, sen de benim kıyafetimi giyersin.
Hayır. Asla.
Neden aga?
Ben bunun kodunu da vermem.
Hayır aga, neden kodunu vermiyorsun aga?
Aga sen, aga ben, ben bu kadar el emeğimle uğraşmışım bu karaktere.
Tamam aga, tamam.
Sen neden benden çalıyorsun?
Tamam aga, hiçbir şey demiyorum.
Mesela ben sana bir tane karakter önereyim mi? Onu yapabilirsin. Hem hiç kodsuz, çok güzel. Önereyim mi?
Ne tüberküloz?
Bende var.
Ne hiç? Oğlum sen...
Bekle. Videodan sonra ben sana gösteririm.
Oğlum şimdi göster, ne olacak oğlum?
Oğlum dur ya, şurada savaşacağız.
Arkadaşlar bu arada em, benim, ben böyle bir karar aldım. Arkadaşlar ben ben on abone olunca ismimi söyleyeceğim.
Ya o da senin mi değil mi?
Roblox kullanıcı ismimi. Hatta şimdi söyleyeyim oğlum. Büyük harf Abi açıklama kısmına koyarız.
Bak arkadaşlar. Arkadaşlar A büyük.
Açıklama kısmına.
Ak aynen aynen. Ömer ismi diye ben koyarım.
Hop, kaç canını götürdü?
Az götürdü lan.
Ben size artık bir şey diyebilir miyim?
Oo. Hayır bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar bu oyunda
Lan nasıl canına bastı? Doğru. Basma iksiri almıştır. Lan hocam. Hayır yanlışlıkla şey yaptım. Arkadaşlar o zaman çıkıp gösteriyorum. Hemen. Ömer'e.
kanka sen kaya- kıyafetlerini nasıl kayıtlıyorsun?
Çok kolay lan.
Oğlum kayıtlamayı bana da göster. Ben kaç karakter değiştirdim. Bu karakterimi kayıtlayacağım. İstediğim zaman.
Okey.
Sen Bacon karakterini kayıtladın mı?
Hı hı.
Ya böylece istediğin zaman o karakteri yapabiliyorsun. Mesela ben Tubaş doksan üçün kıyafetini yapacağım. Onu kayıtlayacağım.
Arkadaşlar ben iki tane kız karakteri yaptım. Neden? Çünkü işime yarayabilecek diye.
Arkadaşlar.
Arka, kanka bu. Bu bence gayet güzel.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Nasıl kayıtlıyorsun? Anlat bana. Bir karakter yap.
Buraya basıyorsun kanka mesela.
He.
Bak ilk olarak karakterden purchas'a giriyorsun. Bu gitmiyor. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı etme. Buradan mesela bir, bir tane mesela ne yapalım? Bunu yapalım.
Buradan bir karakter seçiyoruz.
Aynen.
Peki o ka- kanka peki o karakteri modifileyip e, bırakabiliyor muyuz oraya?
Haydi haydi.
Yani karakteri bir şeyler ekleyip bırakabiliyor muyuz? Oo çok iyi.
Hayır, o başka bir şey.
Ben Tubaş doksan üçün, ben Tubaş doksan üçün karakterini yapacağım.
Hayır.
Sonra milleti trolleyeceğim. Tabii adını arkadaşlar tabii bro tek arkadaşlar Brookhaven'da şaka yapabilirsiniz arkadaşlarınıza bu arada.
Kaydet onu.
İsminiz gözükmediği için o da. Diğer oyunların hepsinde isminiz gözüküyor.
Arkadaşım ben. Arkadaşlar apartmanda çekiyoruz video o zaman o zaman nasıl için? on dakikada.
Arkadaşlar Rıdvan bu videoyu paylaşacağım bu arada değil mi yani?
Yani.
Rıdvan bir karakter almaya çalışıyor ama alamıyor. İnternet kötü. Ben de yaşıyorum bu sorunları.
E bizim internet.
Anam, kanka çok korkunç şeyler gördüm.
Aynen kardeşim çok korkunç. Ben bile şu an
Arkadaşlar e, biz arkadaşlar ilk önce biz şu sorunu halledip gelelim derken oldu, tamam bir şey olmaz.
zor oluyoruz.
Bu karakteri alamıyoruz.
Tamam hadi bu karakteri alalım.
Switcher. Kanka başka bir karakter al, onu modifiye yap.
Hı?
Bu karakteri al modifiye yap. Ne oluyor?
He sende var diyor bu şu an. Ne oluyor lan? Arkadaşlar biz bir çıkıp girek. Evet.
Arkadaşlar bir çıkıp girdik tamamen Roblox'a. Bir daha deneyeceğiz.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim mi? Hesabınızın şifresini bir kağıda, bir kağıda yazın. Çünkü unuttuğunuzda bir daha alamıyorsun. Benim kaç tane hesabım çalındı. Onların şifresini de bilmediğim için.
Arkadaşlar Tubers doksan üç Ömer bana dedi. İki gün sonra geri dönüyormuş dün dedi.
Bugün oğlum bugün. iki Eylül'de.
Bugün geri mi dönüyor?
Evet arkadaşlar bugün hesabınıza çıkmayın. Ya da hesabınızdan çıkın ya da çıkmayın ama çıkmanızı da tavsiye etmem.
Ya o Roblox'u kapatmayın diyorsun.
Evet, Roblox'u bütün gün açık kalın çünkü Tubers doksan üç hesabı kapalı olanları ekleyecekmiş. Tubers doksan üç geri döndü arkadaşlar ama kullanıcı ismini değiştirdi. Adı Bambi'ydi. Şimdi değiştirdik. Şu an kim olduğu bilinmiyor. Arkadaşlar bu arada size raportlama sistemi göstereceğiz. Eğer oyunda uçan birini görürseniz direkt raportlayın. Free admin'de değil tabi. Raportlama sistemini size göstereceğiz.
Arkadaşlar on dakikadan uzamaması için hemen şuraya girip bir tane karakter alıp geleceğim oyuna. Bak onu alayım hadi. Hay ben.
<laughs> Kanka öğret.
Hacklendim mi lan ben?
O bacon. Rıdvan senin karakterinden neden iki tane var?
Yanlışlıkla onu yaptım. Hemen şuna girelim mi? Açı az önce gördüğünüz tek attı bana.
Arkadaşlar size
Onu onu raportladık, onu öyle.
Arkadaşlar ama biz size gene en baştan gösterelim.
Şu ismini de göstereyim.
Oyun çok kasıyor.
Evet. Arkadaşlar ben bugün asla çıkmayacağım oyundan.
Yani bugün Rıdvan'a arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Evet. yirmi dört saat oyundayım.
Arkadaşlar bu arada benim bildiğim çok güzel efsane bir oyun var, Rıdvan'a göstermiyorum. Eğer bu video tam beş görüntüleme olursa bugün bir beş dakika içerisinde beş görüntüleme tamam tamam on dakika içerisinde beş görüntüleme olursa Rıdvan'a birkaç gün sonra dün bu Roblox'taki en iyi oyunu göstereceğim.
Rıdvan. Aynen kanka, olur, gerçekten olur. Arkadaşlar ismim şurada yazıyor.
Rıdvan R T T çok sev çok seviyoruz ki.
Aynen. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.